Herkese yeniden merhaba çileklerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben köye gidiyorum. Evet, bir günlük köy vlog çekmek istedim. Yani zaten bayağıdır gitmiyordum. Bana da değişiklik olacak hem. Ben valizimi hazırladım şimdiden. Bu arada gördüğünüz gibi kameram pembe. Yani siz çileğim olduğunuz için artık pembe kamera kullanırım büyük bir ihtimal. Neyse bakın valizime az bir şey koydum. Çünkü sadece bir gün kalacağım. Eğer köy vloglarını seversiniz belki bir kez daha giderim. Zaten çok yakın köyümüz. Burada telefonumu, cüzdanımı koydum. Bir de gece yatarken giymek için bir pijama. Gece yatacağım, sabah gideceğim. Ve orası soğuk olur diye bir tane de şöyle yelekli bir takım aldım. Gösteremedim ama olsun. Yani Lili için pek bir şey almadım. Zaten onların da köpeği vardır diye düşünüyorum. Yani var herhalde. Yoksa artık marketten alırız. Neyse o zaman şimdi biz arabayla gidelim. Şimdi oraları çekmeyeceğim. Yani zaten hemen varacağımız için köyde görüşürüz. Bu arada anneannemin evine gideceğim. Çünkü yani köyde bir tek onu tanıyorum. Arkadaşlar evet şu an geldim. Lili de kafamda. <laughs> Çıkarken taş taktım çünkü büyük bir ihtimal burada boş duramayacağım. İş yapacağım bütün gün. Neyse şimdi anneannemin evine girelim o zaman. Hatta Lili burada kalsın. Burada çocuklar da var, ona bakarlar herhalde. Merhaba. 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 Neyse merhaba çocuklar. Köpeğime bakar mısınız acaba buradaysanız? Bakarız. Tamam. Çok garip insanlar. Neyse. Merhaba. Aa Yaren hoş geldin. Hoş bulduk. Aslı sen de mi buradaydın? Evet. Ay, sen de hoş gelmişsin. Hoş buldum, hoş buldum. Arkadaşlar Aslı benim kuzenim. Yani teyzemin kızı oluyor. Buraya gelmiş o da. Anneanneciğim, dedeciğim merhaba. Merhaba yavrum, hoş geldin. Sefalar getirdin. Hoş bulduk anneanneciğim. Merhaba dedeciğim. Merhaba yavrum, merhaba. Ben hangi odaya geçeyim anneanneciğim? Sonra bol bol konuşuruz. Geç istediğin ya odaya yavrucuğum. Geç gel göstereyim ben sana. Anneanneciğim sen hiç yorulmasaydın. Neyse. Bak burası bizim Alican'ın odası. Ay Alican da iyice büyümüş ve evet büyüdü. Ben burada kalmayayım lütfen anneanne. Tamam yavrum geç, burada bir tane daha var. Siz nerede kalıyorsunuz? Bizim oda üst katta yavrucuğum. Ha tamam. Ben burayı alayım o zaman. Ay ne güzel tavşanlar da varmış. Severim çok. <laughs> Peki buraya Lili'yi yatırsam bir sorun olur mu? Benim kendi köpeğim. Bu tavşan ne yapar peki? Tavşanları biz alıyoruz. Gece kümese kapatıyoruz yavrucuğum.
Ha tamam. Kümes mi? <laughs> Neyse. Ben yerleşeyim o zaman anneanneciğim, geliyorum. Tamam yavrum. Yemeğe gel daha erken. Tamam. Arkadaşlar ben o zaman hemen yerleşeyim ya. Bu arada bu tavşan da çok tatlıymış. Diğeri kaçtı gitti bir yere. Evet ben hemen kıyafetlerimi yerleştireceğim. Zaten iki tanecik var. Ay burada da birilerinin kıyafetleri varmış. Bunlar kimin? Ali Can'ın mı yoksa? Neyse. Bu kıyafet de güzelmiş bak. Bir iş yaparken bunu giyerim. Şimdi üstümdekiler kirlenmesini istemiyorum. Şunları askıdan indireyim ben bir. Yani kendi kıyafetlerimi asmam lazım. Pijamamı asmasam da olur ama yani ben yine de asmak istiyorum. Şunu da asalım. Tamam. Hatta bu biraz çok spor kaçtı ya. Ben kahvaltıya şunu giyeyim artık. Bu herhalde Aslan'ındır. Öyle gideyim ben o zaman, kahvaltı edelim. Ondan sonra kesin bana iş verecek anneannem. Evet arkadaşlar hazırım. Odayı da biraz böyle düzenledim yani. Ne yapıyorsun? Ay. Alican bak benimle konuşma. Tamam. Ah neyse. Merhaba anneanneciğim, merhaba dedeciğim tekrardan. Merhaba Aslı. Merhaba. Ben aslında gidiyordum Yaren ya. Tam gidişime denk geldin. Ya öyle mi? Birazcık daha kalsan. Yok yok annem izin verme, ben gideyim artık. Tüh ya, tamam neyse görüşürüz. Bay bay. Ben de yemek yiyeyim mi anneanneciğim dedeciğim? Ye tabii yavrum, bize mi soruyorsun? Ye ye hadi büyü çocuğum. Peki. O ne öyle be? Ya dede sakın onu elleme, o kameram benim. Video çekiyorum. Ünlü mü olduk kız? <laughs> Ay <laughs> anneanne. Neyse vlog çekiyordum. Arkadaşlar hemen bir yemeğimizi yiyelim o zaman. Ben şöyle reçelli ekmek sürmek istiyorum kendime. Yani balık sevmem pek kahvaltıda. Hatta ben kendime süt de koyayım. Anneanne bir sorun olmaz değil mi? Yok yok yavrucuğum, ne sorun olsun. Peki o zaman. Şöyle güzel bir kahvaltı edeyim hemen. Anneanneciğim ondan sonra bana ne iş vereceğini düşündün mü? Markete gideceksin yavrum, markete. Ondan sonra da tarlayı süreceksin. Ne? Yumurtaları toplayacaksın, atlara bakacaksın. Ya yok artık anneanne, ben buraya tatile diye gelmiştim. Öyle biz de yavrucuğum, iş yapacaksın iş. Of tamam, marketten ne alayım? Hemen bitsin şu işler. Ne alsın? Ben nereden bileyim hanım, bir bak mutfağa. Tamam tamam bakayım. Yavrucuğum ekmek az kalmış. Sen bir iki büyük ekmek al bize. Süt de azalmıştır, süt de al. Tamam anneanne. Cüzdanımı alayım ben o zaman.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü işim var bugün. Hemen markete gidelim o zaman da bu kılıkla gidemem herhalde. O yüzden üstümü değiştireceğim. Evet arkadaşlar, marketimize geldik. Çok doğal bir markete benziyor gerçekten. Ben şu sepeti alayım. Bu sepetle artık alışverişimize başlayalım. Şimdi evet, merhabalar. Ay, ne oluyor ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar ben kendim için gevrek almak istiyorum. Çünkü gevreksiz bir kahvaltı düşünemiyorum. İki büyük ekmek al demişti anneannem. 2 tane aldım. Bir de süt alayım şuradan. Tamam. Başka bakabilirim kendim için belki bir şey. Ha, bir de cips alayım, yerim. Bakalım bu taraf. Aa, bir dakika, köpek maması var burada. Lili için de mama alalım. Tamam. Bu tarafta da... Oha! Çileklerim! Bakın, çilek tohumu buldum. Ben bunu alacağım. Eve gidince ekerim. Gördükçe de size hatırlarım artık. Burada da meyve sebze satışı var anlaşılan. Ben üzüm alayım ya. Ama çok da alışveriş yaptım şimdi. Anneannem bunları görünce ne diyecek acaba? Evet. <clears throat> Ben başka bir şey almayacağım. Bunları ödeyelim o zaman hemen. Amcacığım, ben bunları aldım. Ödeyebilir miyim acaba? Tabii yavrum, ver bakayım. Cüzdanım içinde kaldı ama olsun. Hepsi beraber 250, 280 lira yaptı kızım. Tamam. Ben hemen ödeyeyim şöyle. Bir de şöyle 50'lik. Tamam. Al bakalım yavrucuğum. Teşekkürler. Buradaki insanlar çok sıcakkanlı arkadaşlar. Gerçekten bu kadar iyi olduklarını bilmiyordum. Neyse, şimdi bu işimizi bitirdik. Tarlaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Ondan sonra da yumurtaları toplayacağız ama galiba o akşam yapılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi tarlaya geldik. Tarlaya geçmeden önce elimdeki poşetleri vesaire bıraktım eve. Oraları çekemedim. Neyse, şimdi tarlada ne yapacağımızı açıkçası ben de pek bilmiyorum. Gördüğünüz gibi tarlamız bu şekilde. Ekinler falan, mısırlar falan çıkmış. Bunları toplayacağım herhalde. Şimdi bir kasa lazım bana. Evet. Burada da bayağı şeyler var. Yani bu tarlanın bütünü anneannemle dedemin. O yüzden bunları toplamamda bir sakınca yok yani. Şimdi evet, ilk olarak bunları topluyorum. Bunlar ne? Hiç anlamadım. <laughs> Gerçekten ne olduklarını bilmiyorum. Bunların hepsini toplayacağım. Bunlar çıktı ya. <laughs> Bunların hepsini... Arkadaşlar biraz fazla ektim ve tohum bitti maalesef. <laughs> Ne yapacağım ben bunları? <laughs> Arkadaşlar maalesef ki sulama kabını bulamadım. O yüzden şu fıskiyeyi açtım. Evet. Sulama kabını bulamadığım için şimdilik sadece şu fıskısına şey yaptım. Neyse bunları yarın gitmeden önce yine sulayacağım. Şimdi suratımı göremiyorsunuz ama olsun. Evet, şimdi benim yapmam gereken şey sanırım bu hayvancıkları beslemek olacak. Neyle besleyeceğim hakkında en ufak bir tane fikrim yok. Şimdi şuradaki havucu yedirmeye çalışacağım onlara. Şimdi şu şeyle besleyeceğim onları. Şuradaki bir tane havuçla. Evet, şu renkli olanı beslemek istiyorum. Sonra annesini de beslerim. Ay çok tatlı. Gel bakalım, seveyim ben seni. Ay bu ne ya? Al ye. Afiyet olsun. Arkadaşlar ekinlerimizi birazdan götüreceğiz ama ondan öncesinde sulama kabı buldum. Bunları sulayacağım. Bak çilek açtı. Şimdi bizim sesimiz. Evet çileklerim çıktılar bakın. Çilekler var. Ben bunları yiyeceğim şimdi. Bakın çok tatlı. Ay çok güzel, organik organik. Neyse ben şimdi bunları buraya koyayım. Bakın böğürtlen. Şimdi o zaman eve gidelim. Birazdan atların yanına gideceğiz. Ondan önce onlar için birkaç şey almaya gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şimdi dükkanımıza geldik. Bu arada dışarıdan ses gelebilir. Kusura bakmayın yani. Ben de köyde olduğum için burada yani <laughs> ses gelebilir. Kusura bakmayın. Akrabalarım falan var. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu arada bu krampet çok tatlıymış. Neyse yerine koyalım. Buradan ben bir şeyler alacağım. Evet, bunlar ne hiç anlamadım. Ama ben ata binmek istiyorum. O yüzden at malzemeleri alacağım. Şuradan eğer alalım bir tane. Şu güzel bence, gayet konforlu gözüküyor. Şunu da alalım bence de, benim şu an tacım olduğum için takamadım. Bu ikisini aldım. Burada ata biniş kostümleri mi var anlamadım. Ama ben bunu arada binebilirim herhalde yani. Güvenli olur mu bilemiyorum ama burada da paketler var. Bunları açalım bari. Aa, çok tatlı. <laughs> Neyse, burada da tulumlar var. Evet, şu tulumu almam lazım. Ben getirmemiştim çünkü yanımda. <laughs> Çok güzel bu. Bu arada burası soğuk oluyor genelde. Ben buna bayıldım bu arada. Bunu alacağım. Burası soğuk olduğu için benim bir tane tuluma ihtiyacım vardı. Allah. At çıktı. <laughs> Tamam, şimdi bunları ödeyelim o zaman. Şöyle koyacağım ben bunları buraya. Diğerlerini alalım. Evet. Ay giydim yanlışlıkla. Neyse. Hanımefendi lütfen satın almadan giymeyin. Tamam çıkardık. Siz niye giyiyorsunuz? Boş verin. Ya giymeseniz de benim şeyimi ya. Allah Allah. Neyse bunlar ne kadar?
Bunların hepsi 300 lira etti. Tamam. Ay cüzdanımı evde unuttum. Ben bir dahaki gelişimde versem olur mu parayı? Tamam. Ah, çok teşekkürler. Ben bunları ekinlerin üstüne koysam ne olur ki? Bence bir şey olmaz yani. Bunu takmam lazım aslında ama. Evet arkadaşlar, bakar mısınız ya? Her tarafım doldu resmen. Ben bunu ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben size yardım edeyim efendim evinize kadar. Ama çok teşekkürler. Şimdi atların yanına gidiyorum ben o zaman <laughs> arkadaşlar bu kılıkla. Neyse orada görüşürüz.
Ben atlara binmekten önce değil, yani atlara binmeyeceğim şu an. Atların biraz bakımını yapmam gerekiyormuş. Ondan sonra bineceğim. Şimdi ilk olarak bu atlara bakım yapacağız. Ondan sonra bineceğiz. Bakın burada da binme yeri var gördüğünüz üzere. Çok koşturmalı bir yarış gibi bir şey olmayacak. Normal bineceğim sakin sakin. Ben sakin bir insanım zaten. Neyse şimdi bunu alıyoruz. Bu atları parlatıyormuş sanırım. Bununla yıkayacağız atlarımızı. Bunlarla da tarayacağız. Evet. Ben şimdi bunlarla bir atı, hangi atın üstüne bineceksem onlara bakayım bir atlara. Ay şu beyaz çok güzelmiş de ben bunu çok sevdim. Ben buna bineceğim. O yüzden bu atın bakımını yapıyoruz hemen. Şunu da alalım. Ve eğri de takacağız tabii ki. Atımızın canı yanmasın değil mi? Evet. Bu arada bu birinci atmış galiba. Bakar mısınız, ödülü var. Neyse. Evet. İlk olarak şöyle parlatalım bir atımızı. Evet. Bakar mısınız ne kadar parlıyor. Çok güzel. Evet. Şimdi tarayacağım bununla. Ay yok, bir dakika. Ben ters yaptım. İlk baş köpüklemem gerekiyordu. Neyse. Yıkayalım bir atımızı. Evet. Temizledik. Şimdi tekrar ışıltı sıkmamız gerek. Çünkü gitti yani yıkayınca. Evet, sıktım. Şimdi tarayacağız bu iki şeyle. Bununla fırçalıyoruz. Şununla. Diğeriyle bununla fırçalıyoruz. Diğeriyle tarıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Diğeriyle de yapalım işimizi hemen. Evet, artık atımız hazır neredeyse. Şimdi evet, bunları bırakalım. Atımıza bu eğri takacağız. Ardından binebiliriz. Evet, taktım. Çok güzel gözüküyor. Şimdi ben kendimi de hazırlayayım. Evet, ben bu kaskı takacağım. Hemen takayım o zaman ben bunu. Şöyle. Evet, hazırım. Benim şuradaki bilen kızlar gibi, erkekler gibi kıyafetim yok. O yüzden böyle binmem lazım. Evet, hadi yürü bakalım atçık. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. Hayatımda ilk defa ata bineceğim. Gerçekten ilkleri bu videolarda yaşıyorum. Ay bindim. Ay arkadaşlar çok yüksek. Ama çok eğlenceli gözüküyor. Bu at da çok sevimliymiş. Seveyim biraz bari.
Ay çok eğlenceli. Bayıldım buna. Aa, evet çok güzel. Ay yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar at çıktı, dur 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 yavrucuğum dur. Sakin ol sakin ol tamam. Evet şu an daha sakin ilerliyoruz. Çok güzel. Gerçekten sevdim bu at binme işini. Çok eğlenceli. Arkadaşlar şimdi ben ineceğim artık. Çünkü biraz midem bulandı açıkçası. Atı yerine götürelim o zaman hemen. Şöyle binerek ilerletmek istiyorum. Evet. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar atı yerine götürürüm. Evet bunları da buraya koyacağım ben artık yani. Benim şu an ihtiyacım yok. Biraz para boşa gitti ama olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Şimdi o zaman ben bunları da alıp artık tavukların yumurtalarını toplayacağım. Ondan sonra da işim bitiyor sanırım. Evet arkadaşlar sonunda eve gelebildim. Gerçekten aşırı derece yorgunum. Hemen yumurtaları toplayıp güzel bir duş aldıktan sonra yani biraz yani ne yapacağımı bilmiyorum ama dinlenmem lazım. Şimdi evet tavuklarımız burada. Umarım yumurtlamışlardır. Onların yumurtalarını aldıktan sonra bir de şuradaki yemlerle beslemem gerekiyor. Neyse. Şimdi hemen alalım o zaman yumurtalarını. Nasıl alacağım ki? Tavukları kıştırman gerek. Aa, öyle mi? Aa, peki tamam. Kış kış tavuklar. Kış kış. Kıt kıt kıtak, kıt kıt kıtak. Allah in tepemden be. Ay ay arkadaşlar. Kıt kıt kıtak, kıt kıt kıtak. Ay ay ay, çok korkarım tavuklardan ben. Ay dur şu yumurtayı alalım. Evet. Şimdi bu işi yapmam lazım ama. Evet. Kış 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 kış. Kıt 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 kıt. Allah ısırdı. Ay arkadaşlar çok acıyor. Ne yapacağım? Dur bir dakika. Bir de yumurtlamamış. Ayıp ya. Boşuna mı uğraştım ben burada? İnsan kız. Kıt kıt kıt. Ay bu çok tatlı. Bak elime kondu. Çok iyi. Diğerleri gibi hırçın değilmiş bu. Bunu da koyalım. Siz de gidin bakalım ikiniz de kış kış. Kıt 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 kıt. Kıt kıt. Ay in tepemden. Aa, bunu ben yapmayacağım yani. Aa, bu iki tane yumurtlamış arkadaşlar. Evet bunların ikisini de alalım ve son yumurtamız da burada. Evet yumurtalarımızı topladık. Şimdi hemen tavuklarımızı besleyelim. Evet gelin bakalım. Al. Bana iyi davranan tavuğu besleyeceğim en çok. Gel. Gel sen. Ay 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 ne kadar uslu bir tavuk ya. Gel seni yedirelim bunu. Sana yedirelim bunu. Evet bunu da horoza yedireceğim. Gel bakalım horoz. Gerçi sen yumurta falan yapmadın. Sana yok. Evet sana da verelim. Hadi geçin bakayım artık siz yerlerinize. Aa çok durdunuz buralarda. Geçin geçin. Hı, tamam. Evet arkadaşlar şu an çok mutluyum çünkü bütün işlerim bitti. Hemen bunları anneanneme götürmem lazım o zaman. Dedeciğim sen dışarıda mı oturuyordun? Evet yavrum kitap okuyorum. Tamam dedeciğim. Ay. Evet anneanneme götüreyim bunları. Anneannem de iş yapıyormuş ya. Anneanneciğim otursan ben süpürürüm. Tamam yavrum sağ ol. Bitti zaten gerek yok. Sen bitirdin mi işleri? Bitirdim anneanneciğim. Bak yumurtalar burada. Aferin kızıma. Bugün sana çok güzel etler pişireceğim yavrum. Aferin aferin. Akıllı kızım benim ya. Tamam anneanneciğim. Şunları da koyalım buraya. Tamam anneanneciğim. Ben şimdi aldığım diğer şeyleri de getireyim hemen.
Evet, bayağı bir şey var. Getirdim anneanneciğim. Kızım onu öyle kafana koymuşsun her şeyi. Suratın gözükmüyor. Evet tamam anneanneciğim, hemen veriyorum sana. <laughs> Evet. Burada ekinler. Oo, bayağı da ekin toplamışsın kızım. Evet anneanneciğim. Sadece tek istediğim şey çilekleri ben yiyebilir miyim? Zaten bir tane kalmıştı. Ben yemiştim bir tanesini gelirken. Ye kızım ye. Tamam anneanne. Al bakalım bunları sen. Bu arada burada da marketten istediğin şeyler var. Ben kendim için birkaç şey daha aldım. Hatta kendim için bir sürü şey aldım daha doğrusu. <laughs> Evet. Bunların hepsi benim için. Maşallah diyorum kendime. Bunları koyayım buraya anneanne. Kahvaltıda yeriz. Artık şöyle hatta. Şimdi arkadaşlar ben bu aldığım şeyleri bari yerleştireyim. Öyle görüşürüz yani. Anneanneme de yardım etmem lazım. Bayağı bir doldu burası. Evet arkadaşlar şu an gece oldu neredeyse. Şu an akşam saat 8 burada. Ben böyle pijamalarımı giydim. Biraz rahatladım açıkçası. Lili de burada gördüğünüz gibi oturuyor. O da çok yoruldu bugün. Böyle dekore ettim odayı gördüğünüz gibi. Neyse şimdi ben bir duşa gireceğim. Çünkü gerçekten aşırı derece yorgunum ve kirlendim yani. Atla vesaire bindim. Şimdi o zaman ben hemen bir duşa gireyim. Evet şimdi banyo bitti arkadaşlar. Aldım duşumu. Şimdi hemen tekrardan pijamalarımı giyeceğim ve artık büyük bir ihtimal yatarım. Arkadaşlar şu an fark ettim. Saat epey geç olmuş. Ben o zaman artık yatıyorum. Gerçekten zaten uykum geldi. Çok yorgunum. İyi geceler diyorum. Video çekiyorum oraya. Günaydın arkadaşlar. Evet şu anda gördüğünüz üzere köyümüzde sabah olmuş durumda. Şu anda ben çok mutlu değilim. Çünkü yani çok mutlu diyecektim yanlışlıkla da neyse. Çok mutlu değilim çünkü bugün gitmem gerekiyor. Kahvaltıdan sonra giderim sanırım. Evet o zaman kahvaltımıza inelim. Evet öncesinde elimi yüzümü yıkayayım.
Günaydın Alican. Günaydın. Aa, tamam. Al oyuncağını oyna sen. Hadi gel bakalım kahvaltıya gidiyoruz. Tamam. Şu Alican'ı anlayamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok hınzır bir çocuk. <laughs> Evet, günaydın anneanneciğim. Günaydın kızım, günaydın. Hadi geç otur sofraya, hazırladım senin için. Siz yemeyecek misiniz? Biz yedik bile kızım. Biz erkenciyiz. Aa, tamam anneanne. İnanmıyorum arkadaşlar, bakın çilek reçelli. Daha doğrusu çilekli bir ekmek. Evet kızım, istedin diye çilekli şeyler de koydum. Çok sağ ol anneanne, bir tanesin. <laughs> Şimdi o zaman kahvaltımızı ediyoruz. Şimdi ben bir tane daha reçelli ekmek yemek istiyorum. Evet, olur diyebilirsiniz bana. Ama öyle. Evet. Şimdi evet, ben odamdaki şeyleri de unuttum. Yemeğim bitti ama şimdi gevreğimi de yiyeceğim. Bu arada anneanneciğim çok güzel olmuş yemekler, ellerine sağlık. Afiyet olsun kızım, afiyet olsun. Teşekkürler. Evet, tekrardan. Şimdi tekrar bir dişimi fırçalamam gerekiyor. Evet. Elimdeki. Yok, ben görmedim. Gelmediler buraya. Evet. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Dün biraz yemiştim. Az kalmış. Bunu da yiyeyim. Evet, üzüm de yiyeyim. Bu cipsi giderken yolda yerim. Lili'cim kalk canım, gidiyoruz. Giyinelim o zaman. Evet arkadaşlar, o zaman biz artık evimize gidiyoruz. Lili ile beraber. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. O zaman hoşçakalın.